Arkadaşlar merhaba. Bugün ele almak istediğimiz konu, bahsetmek istediğimiz konu son günlerde çok tartışılan Ayşe Barım ve dizi oyunculuğu sektörü arkadaşlar. Neden bu kadar tartışılıyor? Nereden çıktı? Nasıl ortaya atıldı? Neden bu kadar tartışılıyor bugünlerde? Bunu irdelemek istiyoruz. Bildiğiniz gibi Ayşe Barım I D İletişim isminde bir ajansı var ve dizi oyuncularının, sinema oyuncularının tamamını e, neredeyse kendi ajansına bağlı tutmuş. Hem Türk televizyonlarında hem de dijital platformlarda yapılan işlerin tamamından kendi oyuncularını oynatıyor olması tartışmayı başlatan hadise oldu arkadaşlar. Aslına bakarsanız son zamanlarda dijital platformlarda ve Türk televizyonlarında oynayan oyuncuların tamamı neredeyse aynı oyuncular olması ve hepsinin aynı ajansa bağlı olması, I D İletişim Ajansı'na bağlı olması tartışmayı büyüttü arkadaşlar. Daha önce ufak tefek serzenişte bulunan oyuncular vardı bu konuyla ilgili. Ancak T V yüz kanalında Fuat Uğur'un ortaya attığı bir iddia var arkadaşlar. Oradan başlamak istiyorum. Şimdi arkadaşlar Fuat Uğur bir yazı kaleme almış. Burada Ayşe Barım'la alakalı Ayşe Barım'a isnat ettiği suçlar var arkadaşlar. Söylemi şu, kısaca özetleyeceğim. Ekranlarda görüyorsunuz Fuat Uğur'un yazısını ama bu yazının tamamını size okumak istemiyorum. Sebebi şu: bir, hakaret içeren cümleler olması, kelimeler olması. İkincisi, kişilerin özel hayatına müdahil birkaç ifadenin paylaşılmış olması. Ben bunu etik açıdan doğru bulmadığım için ben bu yazıyı ekranda paylaşacağım ama size okumayacağım. Fuat Uğur şunu söylüyor açıkçası. Ayşe Barım oyunculuk sektörünün tamamen kendi ajansında olması ve bu ajansın dışındaki oyuncuların dizi sektöründe yer bulamamasını ele almış ve suçlayıcı ifadeler kullanıyor. Ortalıkta büyük bir kaosa neden oldu bu yazı. Ayşe Barım'ın I D İletişim Ajansı'na kayıtlı çok ünlü var arkadaşlar. Bunların kimler olduğunu görelim. Arkadaşlar görüyorsunuz, televizyonlarda, ekranlarda izlediğiniz tüm dizilerde oynayan en güçlü oyuncuların tamamı neredeyse Ayşe Barım'ın I D İletişim adlı ajansına kayıtlı. Sizinle paylaşmış olduğum bu isimler dışında pek çok daha ünlü isimle çalışıyor Ayşe Barım ve kendi ajansı dışında diğer oyunculara şans tanımadığını, diğer oyuncuların rekabetçi bir ortam bulamaması ve neredeyse dizi sektörünün tamamını yapım şirketleriyle ortaklaşa Ayşe Barım'ın elinde bulundurması iddiası gündeme bomba gibi düştü arkadaşlar. Bunun akabinde devlet olaya el attı. Zannediyorum Ayşe Barım'a yurt dışına çıkma yasağı geldi. Onun dışında şirketi inceleniyor arkadaşlar. Aslına bakarsanız bu sadece Ayşe Barım'ın sektördeki tekelleşmesi mi, yoksa yıllar boyu vermiş olduğu emeğin, büyütmüş olduğu şirketin aynı sektördeki başka şirketler tarafından rahatsız edici bulunduğu, onun konumuna başkalarının göz diktiği mi konuşuluyor iddialar arasında. Şimdi arkadaşlar bu e, sansasyonel yazıdan sonra, Fuat Uğur'un yazısından sonra ortalık yıkıldı. Ayşe Barım'ın ajansına kayıtlı ünlüler veya Ayşe Barım'ın ajansına kayıtlı olmayan başka ünlüler, herkes kendini ifade etmek için sosyal medyada birçok paylaşım yaptılar. Ayşe Barım'ın ajansına bağlı olmayan kişiler, ünlü kişiler, oyuncular, bunlar piyasada bu ajansın ağırlığından dolayı iş bulamamaktan yakınıyor. Ayşe Barım'ın ajansında çalışan kişiler de Ayşe Barım'a destek amaçlı paylaşımlarda bulunuyorlar. Yalnız Fuat Uğur'un paylaşmış olduğu yazıda iş artık öyle bir noktaya geldi ki devlet tarafından bu işe el konuldu ve detaylarıyla incelenecektir. E, dediğimiz gibi bu Ayşe Barım'ın piyasaya vermiş olduğu rahatsızlık mı? Bulunduğu konumun başkaları tarafından ele geçirilmek istenmesi mi? Çünkü biliyorsunuz medya sektöründe özellikle iktidara yakın olan Albayrak grubu ve Demirören grubunun bu tarz çalışmaları da kendileri yapmak istemesi, hem yapım hem de ajans sektöründe artık kendilerine bağlamak istemeleri mi? Yoksa başka nedenler mi var? Bunlar detaylı olarak ortaya çıkacaktır. Ancak hem Ayşe Barım için hem oyuncular için çok yıpratıcı bir süreç olacağını düşünüyorum. Ortada sadece iddialar dolaşıyor arkadaşlar. Fuat Uğur'un da yazmış olduğu yazıda vermiş olduğu bilgilerin tamamının iddia olduğunu söyleyelim arkadaşlar. Bu yazmış olduklarının iddia olmasından kaynaklı ben Fuat Uğur'un yazısını paylaşamadığım gibi kendisinin de bu yazıyı bu açıklıkta, bu netlikte paylaşmasını yadırgadım açıkçası arkadaşlar. Şu an için dizi sektörü oyunculuğuyla ilgili dizi sektöründeki hem ajans hem yapım hem de oyunculuk sektöründe taşlar yerinden oynamış durumda. Kısa bir süre sonra bu iddiaların yerini bulacağını düşünüyorum. Hep beraber takip edeceğiz, göreceğiz. Aslına bakarsanız bu konu bizim incelemiş olduğumuz konuların dışında yer alan bir konu. Televizyon sektörü ve medya sektörü. Ancak bunun uluslararası bir boyut kazanacak olması ve dijital platformlardan dolayı dış bağlantısı olması kaynaklı bu konuyu işlemek istedim. Bu konuyla ilgili net, detaylı bilgilerle tekrar karşınızda olacağız. Çünkü çok önemli bir gündem arkadaşlar. Her sektörde Türkiye'deki tekelleşmeyi anlatan bir konu. Yani iktidara yandaş olduğunda, tekelleştiğinde problem olmayabilir ama iktidar karşıtı bir tekelleşmeye imza atıyorsanız burada bir problem olabilir. Şimdilik bu iddialarla ilgili çıkarmış olduğum sonuç bu benim. Ee, dış kaynaklı bir problem olmaya devam edeceğinden dolayı ben bu konuyu irdelemeye devam edeceğim. Net, kesin bilgilerle tekrar karşınızda olacağım bu konuyla ilgili. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takip etmeyi unutmayın. Yayınlarımızı paylaşın. Vermiş olduğunuz tüm destekler için çok teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Saygılar diliyorum.